Hilmi köpeği Nazım mezarlığındaymış. Gidin ve kafasına sıkın. Eğer sıkmadan gelirseniz benden çekeceğiniz var.
Seninle daha çok yol yürüyecektik. Ama sana söz veriyorum. Senin mezarının başında o ateşin kafasına sıkacağım.
Yaptıklarının yanında kar mı kalacak sandın?
Şu an senin verebileceğin sadece bize olan bir canın var. O da birazdan Nazım abinin yanına cehennemin dibine gidecek.
Hiçbir zaman mahallenizi unutmayın. Mahalledeki garibanları, yetimleri ve çocukları koruyup kollayın.
Bu saatten sonra hiç kimse bize racon kesemeyecek. Nazım köpeği öldü. Tek sorun Hilmi'ydi. Artık o da yok. O da gitti.
Hayırdır lan? Bize de mi iş koyuyorsun?
Yok abi. Yapma abi dur ya. Ben diyorum delir miyim, delir miyim? Bana bu İstanbul'u yaktıracaklar en sonunda. Sezer, araştırın hemen. Kimse o köpek bulunacak.